Antalya Organize Sanayi Bölgesi Yönetimi'nin Antalya Ticaret ve Sanayi Odası işbirliğiyle hayata geçirdiği eğitim ve istihdam seferberliği sanayi sektörünün kalifiye insan kaynağı ihtiyacına pozitif bir dokunuşta bulundu. Antalya Organize Sanayi Bölgesi Eğitim Merkezi ve Atsomesem'in kadınlara özel hazırladığı iş garantili çelik kaynakçılığı kursunun mezun kursiyerleri Antalya O S B firmalarında istihdam edilip kaynakçı pozisyonunda mesaiye başladı. Sanayide Kadın programı, sanayiye kadın elinin değmesiyle ortaya çıkacak güzelliklere ışık tutup görünür kıldı.
Zanaatkar dediğimiz, sanat ustası dediğimiz, kaynak ustası, demir çelik ustası, kesme uç ustası, plazma ustalarında çok büyük problemler yaşıyoruz, bulamıyoruz. Bu da bizim işimizin büyümesine yansıyor. Piyasada çok iş var. Yine aynı zamanda yurt dışında ihracat yapacağımız ülkelerde çok fazla işler, projeler var. Bunlara giremiyoruz. Personel yetiştirme konusunda özellikle biz kendimiz de artık çaba sarf etmeye başladık. Yani köylerden olsun, kırsal bölgelerden olsun çocuklar toplayıp çırak olarak yetiştirmeye başladık ama çıraklar da belli bir süre çalıştıktan sonra, işi öğrendikten sonra ya dükkan açıyorlar ya da başka firmalarda, başka yerlerde, başka meslek dallarına ya da giderek işi bırakıyorlar. Yani mesleği bırakıyorlar, bizleri bırakıyorlar. Bizler sahip çıkmaya çalışsak da, ne kadar iyi maaşlar versek de, ne kadar iyi ortamlar sağlasak da Türkiye'nin, ülkemizin içinde bulunduğu konjektürden dolayı sürekli bir personel kayması meslekle üzerinde, meslek özelinde var. Biz de son dönemde ne yapabiliriz diye baktık. Rahmetli Ali abimizin yetiştirmiş olduğu kadın kaynakçıları fark ettik. Tülay Hanım'ı bulduk. Kendisini denedik. Hoşumuza da gitti. Kaynak yapışı olsun, çalışması olsun, ustalığı olsun. Akabinde arkadaşları olan diğer iki arkadaşı daha şirket bünyemize kattık.
Geçen benim ustabaşım vardı. Dedi ki abi birkaç kadın kaynakçı var alacağız dedi. Bir tane aldılar. Ondan sonra iki tane daha almışlar. Gittim dedim ki usta nasıl bunlar dedim. Abi dedi bizim erkeklerden daha uzman. Daha güzel kaynak yapıyor dedi. Daha güzel iş yapıyor dedi. Mesai kalıncağı zaman diyor hiç kalmayacak demiyorlar.
Kendileri çok güzel kaynaklar yapıyorlar. Çok güzel işler çıkarıyorlar. Bir erkek ustadan çok çok daha düzenli, disiplinli, çok daha e, kaliteli iş çıkarıyorlar. Ve biz sayısını arttırma kararı aldık. İşte yavaş yavaş da fabrikamızdaki sistemi de oturttukça, ekibimizdeki yani içerideki mevcut erkek ustalarımızdaki sistemi de oturtmaya başladıkça kadın kaynakçıları daha da sayısını arttıracağız inşallah.
Geçen malzemeyi almış manevra diye deriz biz demin. Malzemeyi çevirdi. Vallahi bizim ustalardan daha iyi çevirdi. Çevirirken malzemeyi anında çekti. Ben oradan tebrik ederim dedim. Kendim arkasına seslenmedim. Kendi yanımda de arkadan baktım kontrol ettim. Malzemeyi kaynak yaptı. O malzeme çevirdi malzeme bir ton. Ondan daha iyi çekti. Benim elemanlar bazen malzemeyle beraber salıyor. Çevirirken yaptığı kaynağı malzemenin Yani e, Gönye'de bile plakayı koyduğundan bir milim hata olsa benim gözüm çok alır ona. Usta senin gözün nasıl alıyor derler bana ama çok alır. Ona çok dikkat ediyorum. Dönüyorum başına, etrafını dönüp bakıyorum yani. Güzel, çok güzel.
Günümüzde artık o kadar çok imkan var ki artık bu bizim işlerimiz de ağır iş olmaktan çıktı. Eskiden malzemeler hep elle çevrilirdi, elle kaldırılırdı, elle indirilirdi. Tabii kadının kas gücü erkek gücüne göre zayıf olduğu için çok bu alanlar tercih edilmiyordu. E, lakin günümüzde artık her şey makineyle, vinçlerle, ne bileyim işte e, bant sistemleri olduğu için daha kolay çalışılıyor ve bir kadının da daha iyi yapabileceği işler haline geldi. Zaten kaynak dediğimiz zaman da kaynak şu anlama geliyor. Dikiş, yani nasıl terzide bir dikiş hattı var. Baktığımız zaman da bu giyim, konfeksiyon ve e, terzilikte kadınlar daha ön planda. Kaynak da demirin dikişidir aslında. Çeliğin dikişidir. E, ve kadınların elleri daha yatkın bu kaynak işine. Sadece ağır işin ağırlığından dolayı erkekler bugüne kadar tercih edilmiş ama erkekler bu işte kadınlar kadar yetenekli değil, kadınlar kadar başarılı değiller. Gördüğümüz o.
Meraklı olduğum için bu e, alanı seçtim. Yani üretimde severim. E, üretime daha büyük katkılarda bulunmak için e, seçtiğim için buradayım. Hiçbir zaman tereddütte bulunmadım. Zor işleri de severim. Bu işte zor ama zevkli olarak da e, geçiyor yani güzel bir şekilde.
İş arkadaşlarımız belki ilk başta yadırgadılar ama sağ olsun onlar alıştılar. Biz de, onlar da çabuk alıştılar. Bizim için iş tarafı güzel gidiyor şimdilik. Yeni olduğumuzu bildiğimiz için, kazanacağımızı düşündüğümüz ücretler için daha zamanımız olduğunun farkındayız. Ama bilmediğimiz, işte sahada yüzleşmediğimiz sıkıntılarda iş yerindeki ustalarımız sağ olsun her detayıyla tekrar bıkmadan anlatmaya devam ediyorlar. İş yerinde karşılaştığımız sıkıntı olmadı ama kadın olarak tabii ki diğer görevlerimiz de devam ettiği için erkeklerden daha yorucu zaman geçiriyoruz herhalde.
Ben daha önce hiç üretim alanında çalışmadım. Genelde ofis elemanı olarak ofis bölümlerinde çalıştım. Ama ilk tecrübem, üretim alanlarında çalışan birçok bayan arkadaşlarımız var. Ama kaynak olarak bu şekilde ağır çelik, ağır metal sanayisinde çalışan bayanlar çok az. Hep insanların gözünde bir korku, tereddüt çok fazla. Yapabilir miyiz acaba diye.
Biz bu yola ilk başladığımızda Ali Bey bize çok destek vermişti, siz yaparsınız diye. Bize bizden daha çok güveniyordu ve biz baktık gerçekten yapabiliyormuşuz ve yapıyoruz da.
E, toplumda şimdi erkekler bazen kadınlar yokken daha da sohbet yapıyordu. Bazen sigara alırlardı, şu bu yaparlar, sohbet yapıyorlardı. Ben zaten görüyorum onları devamlı. Şimdi kadınlar çalışmaya başlayınca sohbet kesildi. E, üç tane kadın her erkeğin yanına şunları yaptığı verdiği zaman biraz daha kesildi yani. Bayağı bir kesildi yani. Düzen var ya, konuşmalar, konuşmalar, bazı küfürlü konuşmalar, şunlar bunlar şakaya getirip konuşmalar kesildi yani şu anda. Gayet daha düzgün.
Erkek kaynakçılar ilk etapta tabii yadırgadılar. Çünkü daha önce hep erkek erkeğe çalıştıkları için içeride biraz daha rahat davranıyorlar, rahat takılıyorlardı. Yani ne bileyim kendi muhabbetlerinde küfürlü konuşmalar olsun, daha argo muhabbetler olsun daha rahat yapıyorlardı. E şimdi tabii kadınlar gelince artık o şey bitti, o rahatlık bitti. Daha disiplinliler, daha düzenliler. İlk etapta biraz yadırgadılar ama alıştılar sonunda. Kadınlarla çalışmayı öğrenmeye başladılar. Kadın olan toplumda nasıl daha iyi davranacaklarını öğrenmeye başladılar. Bizim için güzel bir başlangıç oldu. İnşallah devamını da getireceğiz.
Çok yardımcı oldular sağ olsunlar. Özellikle Aslan Ustam benim yanımdan hiç ayrılmadı. Onun e, sayesinde, e, onun bilgileriyle e, çok güzel şeyler öğrendim. Gelişmemi sağladı. Bu yüzden de mutluyum. Ona çok teşekkür ediyorum.
Buraya geldiğimde kendimi rahatsız hissetmedim. Yine ben sabah kalkıyorum, işime geliyorum, işimi yapıyorum ve eve dönüyorum. Beklemediğim herhangi bir şeyle karşılaşmadım. Rahatsız eden bir şey olmadı. Biz huzurluyuz, gayet geliyoruz, işimizi yapıyoruz, evimize gidiyoruz.
Daha önce çalışmış olduğum yerlerdeki gibi aslında. Yine sabah geliyorum, burada çalışıyoruz. Sağ olsun arkadaşlarımız bu konuda bize çok yardımcı oldu. Ustalarımız çok yardımcı oldu bu konuda. İşverenlerimiz yine aynı şekilde çok güzel e, karşıladılar bizi. Onların desteğiyle, onların vermiş olduğu moralle gayet güzel bir şekilde burada günümüzü geçiriyoruz, çalışıyoruz. Sonrasında da eve gidiyoruz. Yine aynı şekilde ev hanımımıza devam ediyoruz.
Biz sadece bu arada kadınlara kaynak da yaptırmıyoruz. Artık yavaş yavaş onlara vinç kullanmayı öğretmeye başladık. Aynı zamanda şantiyede, sahada montaj olarak da çalışmayı öğretmeye başladık. Kendileri de çok istekliler bu konuda. Sadece kaynakçı olarak kalmak istemiyorlar. Bu çelik konstrüksiyon, yani bizim sektörümüzün içerisindeki işin her alanında, her noktasında bulunmak istiyorlar. Biz de onlara sonuna kadar destek veriyoruz ve kendilerini hem montaj tarafında olsun, hem imalat tarafında olsun, hem kaynak tarafında olsun mevcut ustalarımızla, tecrübeli ustalarımızla eğitiyoruz. İnşallah bir iki yıl içerisinde sadece kaynakçı değil, tam anlamıyla bir çelik konstrüksiyon ustası ol- ol- olacaklar ve ülkeye katkı sağlayacaklar diye düşünüyorum.
Sadece kaynak olarak değil, hani birçok aleti şu an buradaki kullanabiliyoruz. Birçok cihazı kullanabiliyoruz, vinçleri kullanabiliyoruz. Şantiye ortamlarında da yine aynı şekilde yapılması gereken görevleri yerine getiriyoruz. Hani o ön yargılardan bir kurtulmak gerekiyor bence. Hani bir başlamadan, bir çalışmadan böyle bir ortamda kimse bir hani direkt öngörü yapmasına gerek yok diye düşünüyorum. Yani yapabilirler, yaparız da. Neden olmasın? Biz yaptıysak bence diğerleri de yapar.
Daha nasıl göz önünde olabiliriz? Daha nasıl bu işleri erkeklerden daha iyi yapabilirizin çalışması içerisindeler. Bu da bizi çok memnun ediyor. Hem bizim şirketimize fayda sağlıyor, hem de ilerleyen zamanda hem sektöre hem de ülkemize çok daha fayda sağlayacağını düşünüyorum.
Bizim gelişmemizi sağlama, sağlayan Antalya Organize Sanayi Müdürlüğü'ne çok teşekkürlerimi sunuyorum. Rahmetli Ali Bahar, yani onunla daha çok projeler olacaktı ama minnetle anıyoruz onu. Her zaman da anacağız. Onun sayesinde buradayız. Ayrıca Sarı Çelik firmasına da kadınların da burada bu işi yapabileceğine inandıkları için ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Bu iş artık kadınların eline geçecek gibi görünüyor. Yani teknoloji geliştikçe, yeni makineler, yeni üretim prosesleri geliştikçe bu işleri de kadınlar erkeklerin elinden alacak gibi gözüküyor.